Enflasyon on aydır düşüyor. Düşmeye de devam edecek.
Bu açıklama halkta karşılık görmedi. Çünkü alım gücünde bir değişiklik olmadı. Market ve pazar fiyatlarında etiketler değişmediği gibi yükseldi.
Devletin açıkladığı enflasyonla vatandaşın hissettiği enflasyon arasında uçurum fark var.
Türkiye genelinde artan hayat pahalılığı vatandaşın belini bükmeye devam ediyor.
Hani enflasyon şu anda düştü diyor, marketler yine süper, her gün etiket değiştiriyor.
Nerede enflasyon düşmüş? Enflasyon hiç düşmeyen hiç alakası. Ne yapacak bu emeklilerin derdi ne olacak?
Temel gıda ürünlerinden kiralara, faturalardan ulaşıma kadar birçok kalemde yaşanan fiyat artışı özellikle sabit gelirli vatandaşları zor durumda bırakıyor.
En kötü günlerimizi yaşıyoruz. Şapkasını önüne koyup bir düşünmesi gerekiyor. Hem bakanımızın hem hükümetimizin.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in enflasyon düşüyor açıklamasını Hataylı vatandaş baharın gelişini simgeleyen ama etkisi pek hissedilmeyen cemreye benzetti.
Biz anlamadık nasıl düştü, nereye düştü? Aynı cemre gibi enflasyon bir yere düşüyor ama biz bunu maalesef göremiyoruz. Marketlere sıkı denetim istiyoruz.
Hükümet yetkilileri Ekonomi Bakanı pembe bir tablo çizse de vatandaşa yansıyan olumlu bir durum yok. Asgari ücretliler, emekliler, dar gelirliler temel ihtiyaçları karşılayamıyor.
Ya enflasyon nasıl düşüyor onu anlayamıyorum ben. Biraz daha kötüye gidiyor ülkenin durumu.
Daha yeni askerden geldim, iş bulamıyorum. Kendi memleketimde iş bulamıyorum.
Yaşam maliyetleri her geçen gün yükseliyor. Alım gücü giderek düşüyor. Vatandaş üretim odaklı politikaların geliştirilmesini istiyor.
Belli, halk geçinemiyor. Halkın cebi yanık, dayanacak gücü kalmadı bu duruma. Maddi olarak halk kötü durumda. Halk bir kandırılmacanın içinde yani ve bu kandırılmaca doğru değil.